Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için kabakla yapabileceğiniz muhteşem bir yemek tarifi paylaştım. Yaz aylarının en sevilen yemeği olacak, bu kadar iddialıyım. Diyet yapan izleyicilerim için muhteşem bir tarif. Aynı zamanda sağlıklı beslenen izleyicilerim için de yine 10 numara bir tarif. Hem de çok doyurucu bir tarif. Evde bulunan malzemelerle kolaylıkla yapacaksınız. Daima yapmış olduğum garantili bir tariftir. Sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi vererek hemen tarifime başlıyorum. Malzemeleri önden hazırlamıştım. Burada toplamda 1,5 bardak kırık yarma var. Kırık yarmayı önden haşlamam gerekiyor. Bu kırık yarmayı da hemen hemen aktarlarda, bütün aktarlarda bulabilirsiniz. Veya yöresel ürün satan yerlerden temin edebilirsiniz. Öncelikle kırık yarmayı bol suda güzelce yıkadıktan sonra üstüne soğuk su ilavesi yaparak hemen ocağa alacağım. Bu arada ben bu kırık yarmayı Tokat'tan gelirken getirmiştim. Çabuk bozulduğu için ben buzdolabında muhafaza ediyorum. Hatta geçen sene almıştım. Aradan bir yıl geçmesine rağmen görmüş olduğunuz gibi kesinlikle bozulmamış. Şimdi hemen tencereye aldım ve bol suda güzelce yıkadıktan sonra üstüne toplamda 2,5 bardak soğuk su ilavesi yaparak hemen ocağa alıyorum haşlanması için. Aşağı yukarı 2,5 bardak su yeterli olacaktır. Bakın görmüş olduğunuz gibi su oranı tam geldi. Şimdi hemen ocağa alıyorum. Su kaynadıktan sonra ocağın altını kısacağım. Tarifim için 1 su bardağı yeşil mercimek kullanacağım. Yeşil mercimek sayesinde hem çok sağlıklı olacak hem de çok şifalı olacak. Bu arada soğuk çorba yapıyorum ben. Videomun sonunda da göreceksiniz, hemen şipşak hazırlayacağınız nefis bir tarif olacaktır. Toplamda 3 tane orta boy büyüklüğünde kabak kullanacağım. Hemen şimdi kabakları küçük küçük doğramaya başlayacağım. Yani 3 tane kabak, biraz yeşil mercimek ve yarma varsa hemen bu tarifi şipşak yapabilirsiniz. Tek başına doyuruculuk özelliğine sahiptir. Bunun yanına hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gerçekten de yemek listenizin en başında yer alacak muhteşem bir tarif. Tarifime çok güveniyorum. Yıllardan beri yapmış olduğum bir tariftir. Bu tarifi de ilk defa burada göreceksiniz. Kabakları çok küçük olmayacak, çok da büyük olmayacak şekilde doğruyorum. Bu arada normalde biliyorsunuz ki kabakların ortası çok yumuşaktır. Eğer büyük bir kabak kullanmış olsaydım bu süngerimsi tarafı çok olacaktı. Onları kullanmıyorum çünkü lezzetli olmuyor yemekte. Onları ayırıyorum. Kavurup zeytinyağıyla yiyebilirsiniz. Ama görmüş olduğunuz gibi kabaklar küçük olduğu için ortalarını almama gerek kalmadı. Ne çok büyük olacak ne de çok küçük olacak şekilde görmüş olduğunuz gibi hepsini hızlı bir şekilde doğradım. Ve artık yemeği yapmaya başlıyorum. Hemen bir tencereye yaklaşık olarak 3 veya 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra küçük küçük doğramış olduğum kabakları ilave ediyorum.
Kabakları ilave ettikten sonra çok fazla değil, yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca yüksek ateşte soteleyeceğim. Ardından da yeşil mercimeğini ilave edeceğim. Kabakları biraz kavurduktan sonra yeşil mercimek ilavesi yapacağım ve ardından da kaynar su ilavesi yapacağım. Böylelikle kabak ve yeşil mercimeği birlikte haşlamış olacağım.
Tamam, hadi bay bay. Tamam, bay bay. Anne diyor ki bana teyzem, selamım var diyor. Bir de şey diyor. Zila'dan istediği bir şey varsa getirtirim diyor.
Ha, yok. Kabakları yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca kavurdum. Ardından yeşil mercimeğini ilave edip kaynar su ilavesi yapacağım hemen. Daha fazla burada lütfen yeşil mercimeği kavurmayın. Sadece birazcık çevirdim ve ardından da hemen kaynar su ilavesi yapıyorum. 3 bardak kaynar su ve 3 çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Bu arada biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı her evde bulunan 200 mililitre bardak kullanıyorum. Kaynar suyunu da ilave ettikten sonra şimdi hemen kapağını kapatacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve tamamen yeşil mercimeklerin haşlanmasını bekleyeceğim. Yarmayı kontrol ettiğimde artık pişmişti. Şöyle hemen kapağını açıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi suyunu tam çekmiş ve de çok güzel bir şekilde pişmiş. Artık tamamen soğumasını bekleyeceğim. Eğer vakit sorununuz varsa bu yarmayı akşamdan da yapabilirsiniz. Böylelikle hızlı bir şekilde de soğutmuş olursunuz. Yeşil mercimek ve kabağı kontrol ettim. Yeşil mercimekler pişmişti. Bu arada hemen şunu belirtmek isterim ki yeşil mercimeği tam pişirmenize gerek yok. Yerken birazcık diri kalması hem dağılmaması için hem de lezzetli olması için gerçekten de önemli bir durum. Ben birazcık diri bırakmayı seviyorum. Tabii ki de burada tamamen tercihi sizlere bırakıyorum. Bu arada bu dibindeki suyu da kullanmayacağım. Çünkü tabii başka çorbalarda kullanabilirsiniz. Ama biraz sonra yapacağım çorbada kullanmayacağım. Çünkü yoğurtlu bir çorba olduğu için rengini birazcık karartabilir. O yüzden kullanmayacağım. Yarma ve yeşil mercimek artık tamamen soğudu ve şimdi hızlı bir şekilde çorbayı yapmaya başlıyorum.
Derince bir kasenin içerisine toplamda 1 kilogram yoğurt aldım ve güzelce çırptıktan sonra yaklaşık olarak 1,5 bardak kadar soğuk su ilavesi yaptım. Tabii ki de bu miktarı, su miktarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen tamamen soğumuş olan yarmayı yoğurdun içerisine alıyorum. Yarmanın tamamen soğumuş olması gerekiyor. Yani bütün malzemelerin soğuk olması gerekiyor. Bu önemlidir. Ardından yeşil mercimek ve kabağı ilave ediyorum. Gerçekten de çok lezzetli bir yemek tarifi yapacaksınız. Hem çok lezzetli olacak hem doyuruculuk oranı çok yüksek olacak. Üstelik besleyici ve sağlıklı bir yemek yapmış olacaksınız. Tarifime çok güveniyorum. 10 numara bir yemek tarifidir. Hemen şunu belirtmek isterim ki taze nane çok güzel yakışıyor. Yarım demet ince ince doğramış olduğunuz taze naneyi içerisine ilave edip de servisini yapabilirsiniz. Ben hemen bir kase taze nane ile servisini yapmak için ayıracağım. Geri kalanını da kuru nane ile servisini yapacağım. Her ikisi de çok lezzetli oluyor. İkisini de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sos tencerenin içerisine yaklaşık olarak 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yaptım ve yağı ısıttıktan sonra nane ilavesi yapacağım. Nane ilavesini de yaptıktan sonra iyice kızdıracağım ve ardından da çorbanın üstüne döküp hemen servisini yapacağım. Ve artık yemek hazır. İşte bu kadar yapması kolay. Hem çok sağlıklı hem lezzetli hem de doyurucu. Diyet yapan izleyicilerim ve sağlığına önem veren izleyicilerimin listenin en başında olacak bir yemek tarifi. Üstelik çok da doyurucu. Gerçekten de görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla hazırladım. Taze naneyle de çok güzel oluyor. Bu şekilde kuru naneyle de güzel oluyor. Artık tercihi tamamen size bırakıyorum. Gerçekten de 10 numara olmuş. Şu anda yemelere doyamıyorum. Ve aynı zamanda buz gibi. İlerleyen zamanlarda sıcak tarifi de var. Onu da yine en kısa zamanda yayınlayacağım.
Ve ince ince doğramış olduğum taze naneyle de servisini yapıyorum. Gerçekten de 10 numara bir lezzet tadacaksınız. Her ikisi de gerçekten de şahane oluyor. Ve ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoda beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.